Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Airfryer'da sizler için karnabahar denedim arkadaşlar. İlk önce sosunu yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli bir sosu var gerçekten. 2 adet yumurtanın üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağı bence farklı bir lezzet veriyor sebzelere. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 2 diş sarımsak ezeceğim arkadaşlar. Dilerseniz ezmiş istemiyorsanız böyle küp küp doğrayabilirsiniz sarımsaklarınızı. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve zerdeçal kullandım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da un kullandım. Güzelce bütün kuru malzemeleri de ilave ettikten sonra koyu bir kıvam alıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu esnada üzerine sade bir soda ilave ediyorum. Soda bence bu işin püf noktası diyebilirim. Çok lezzetli oluyor inanın. Sodayı da döktükten sonra tekrardan sıvı bir hale gelmesi için karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığına yakın da toz kırmızı biber ilave edeceğim arkadaşlar. Dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Hem böyle rengi güzel oluyor hem de lezzet açısından ben ilave ettim. Ve kenarda haşlanan karnabaharlarıma bakıyorum artık. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Zaten 15 dakika kadar haşlamanız yeterli oluyor. Onu süzdükten sonra şöyle yaptığım sosun içerisine döküyorum. Ve bir fırın kabı, borcam veya benim gibi airfryer'ın kendi kabının içerisine döktüm arkadaşlar. Artık airfryer'ın içine gönderme zamanı. Şöyle sepet kısmına yerleştiriyorum. Direkt bu şekilde çok lezzetli oluyor gerçekten. Ve yaklaşık 180 derecede 25 dakika kadar bir süreye ayarlıyorum arkadaşlar. Ara ara kontrol etmeyi unutmayınız. Şöyle 11 dakika kala sallamamı istiyor. Ben de bu esnada kaşar peyniri üzerine koyacağım. Dilerseniz parmesan veya başka bir peynir de kullanabilirsiniz. Kaşarlarımı üzerine dizdikten sonra kalan 10 dakikayı da bu şekilde üzerine kızartacak kadar pişirdim. Ve artık yemeğim servise hazır arkadaşlar. Sizler servis kısmını izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Bugünlük bir videonun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.